Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda gördüğünüz o şey, pardon arkadaşlar.
Oğlum ne biçim?
Evet evet bugün Emirhan'la beraber hapishaneden kaçacağız.
Ben
Vallahi bu biraz mal arkadaşlar.
<laughs> bu bu videoda bir hata yapıp Ahmet'in videosuna geldim.
O yüzden kaçamayacağımızı düşünüyorum. O zaman başlayalım başlayalım. Hadi.
Yani umarım pek sıkıntı yaşamayız.
<laughs>
E şimdi hapishaneden mi kaçacağız?
Yaşayacaksın oğlum, sıkıntı yaşayacaksın. Evet, hapishaneden kaçacağız.
Oo, ne?
Ulan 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 o ne oluyor?
Ne oluyor?
Nerede açtık gözümüzü? Nerede açtık?
Sorguya alıyorlar. Oğlum bu aksakal.
Dedemiz var, dede.
Bura nere lan?
Oha oğlum, biz burada mı?
Bir dakika, nerede?
Biz burada mı?
Ne biz buradan? Biz buradayız herhalde.
O oğlum biz burada olamayız.
<laughs>
Bu hapishanede nasıl kaçacağız?
Vallahi buradayız. Kaçarız.
Oha amca amca.
Tamam.
Oğlum bu amca ki?
Amca ne kadar ya, vallahi kaşlarını da çatmış.
Ne diyor oğlum?
Şöyle bak.
Böyle bakıyor, böyle böyle.
Oha. Aa.
Oha bir dakika, seçeneklerimiz geldi. Oy.
Yanımızda bak bir tane de kız arkadaşımız var lan.
Ne var burada?
Ay şurada oğlum, ne kadar tatlı.
Aa, ana pembe saçlı. Ne seçsek?
Ana.
Vallahi Emirhan hiçbir fikrim yok, sen seç bunu.
Neyse neyse. Bak bence ölü taklidi yapalım. Bak şurada var ya.
Tamam yapalım yapalım hadi.
Hadi yapalım bir dakika.
Aa, öldük.
Aa. Aa, ö- a-
Öldük. <laughs> Dede bir şey gel dede dede bir şeyler diyor telsizden. Öldük.
<laughs> Oğlum biz de sümük gibi yapıştık yere ya, bu ne?
Oğlum harbiden böyle izimiz çıktı yerde. Ne diyor bu dede ya valla.
Aa!
Oha lan harbiden düştük oha.
Bu ne lan, bizi attı yere öldük diye.
Oğlum. Oğlum zaten öldük, bir mezara falan koysaydınız.
Vallahi ya.
Neyse tekrardan Allah kahretsin. Burada şimdi ne yapsam?
Bak bence bu, bu stop var ya, onu deneyelim mi?
Bu ne? Tamam deneyelim, aç bakayım. Aç. Bu ne?
Oha bir dakika.
Oy!
Şimdi sanırım bak ben şöyle biz elimeceğiz, kadın da üstüne zıplayacak.
Yukarıda bir şey var.
Aa, lan bizi zıplattı.
Evet, evet, evet. Ya da biz zıplayalım. Oğlum oha ayağıyla açtı. Oğlum biz ninja mıyız lan?
<laughs> Vallahi o aa, kelepçeyi kırıyor şu anda.
Aa bir dakika.
Aa kırdık.
Oğlum doğru yolu seçtik. Bir dakika evet.
Bir dakika. Kızı bırakamayız ama.
Hadi ya hadi gidelim bir yerden. Boş ver kızı bırak oğlum, kızı bırak.
Bak. Bırakalım tamam.
Harbi bırakalım.
Vallahi. Aa bir dakika. Eli bunu hatırlayacak diyor.
Allah Allah arkadaşlar.
Vallahi bunu unutmayacak. Bıraktık resmen.
Naneyi yedik, naneyi yedik.
Niye kızı bıraktık ki? Oha bir dakika, ne yapalım?
Kafasına kaç.
Kafasına kaç mı?
<laughs> Ne yapalım? Oğlum şapkasına al.
Koşalım.
Tamam koş koş.
Eski usul, eski usul. Koşa, oha koştuk.
Aynen ayak koş. O ne? Aa görmediler lan kızımızdan.
<laughs> Gördüler herhalde, bak yine konuşuyorlar da.
<chuckles> Tabana kuvvet oğlum, tabana kuvvet.
Ne oldu? Aa, orada bir şey mi çıktı ya? Aa, o vurdular.
Lan! <laughs> Oğlum lazer silahıyla mı ne vurdular?
<laughs> Vurdular bizi.
Bir dakika, taktik işe yaramadı.
Aa, osuruk gazı var.
Bu ne? Osuruk. Çok mantıklı. Osuralım.
Tamam tamam. Aa bak ileriye atacağız herhalde ve fırtlat.
Osuralım. Adamlar oradan kaçacak.
Evet aynen.
Aha. Aa tartışma çıkıyor kim osurdu diye. La kaçtılar.
Aa oluyor.
Oha, oha tamam başardık başardık başardık.
Nasıl oldu lan bu? Bu nasıl çalıştı ki?
Oğlum adamlar birbirini dövdü falan.
Oha.
Oha çok ne yapalım?
Aa şimdi ne yapacağız?
Power jump. Wow.
Nasıl ya?
Power.
Nasıl bu? Bir dakika.
Wow.
Lan niye seçti? Hayır.
Oğlum bu arkadaşlar zıpladık.
Ee? A A Oğlum işe yarıyor bir de.
Oğlum işe yaradı lan.
Bu nasıl bir oyun lan?
<laughs> Oğlum tam benim kafada bir oyun.
Bir de... Aa bak.
Bunny jumping var. Bence oğlum balonla uçalım lan.
Balon var. Oha.
<laughs> Balonla uçmayı seçtim.
<laughs> Ya al sana balonla uçmak, bir dakika.
<laughs> Oğlum bir dakika.
Aa.
Lan işe yaradı.
<laughs> Bir dakika, nasıl ya?
Oğlum işe yaradı lan. Vallahi nefesimiz kuvvetliymiş galiba Emirhan.
Oğlum sen nasıl böyle bu oyunda bu kadar iyisin? Bir dakika. Bir de ben seçebilir miyim?
Oğlum ben adam gibi tutuyorum. Tamam sen seç abi, hadi bakalım.
Hangisini seçsek?
Hangisini seçsek?
Helyum'u seçsene.
Tamam hadi seçiyorum. Seçtim. Bu ne?
Bir dakika.
Oha, adamın kafası şişti.
Oğlum bu ne lan helyum?
Çok komik, balon gibi oldu lan.
Helyum. Oha ne oldu? <laughs> Bir dakika, bu ne oğlum? Şu havada yüzüyoruz.
Oğlum çok iyi, çok iyi.
Ama kaf kafamız sığmaz ki. Aa, havayı da bırak.
Oha, ağzıyla şey yaptı, üfledi.
Aa.
Oha oğlum çok iyi gidiyoruz lan. Bir dakika.
Aa.
Burada neyi seçsek acaba?
Var ne lan? Oha bu ne? Shadozer.
Oha bence seçelim. Seçtim. Seç. Aha ne oldu?
Shadozer.
Ne oldu?
Bu ne lan? Aa.
Ne yazıyor oğlum burada?
Gölge. Gölgede herhalde şey oluyor. Görünmez mi oluyor?
Galiba. Hadi bakalım ne olacak?
Aha.
Vallahi.
Ne oldu?
Oha!
Aa, gölge oldu.
Lan olduk. Çok iyi, çok mantıklı. Bir dakika ama bu mantık işe yarar.
Aa. Ay. Hayır. Aa, her yer gölge olunca gölge.
Oğlum duvar ne oldu? Oğlum kahretsin, öldük oğlum.
Gölgede.
Tekrardan başlat. Başlatıyoruz. Başlat. Ne? Yaprak olabiliyor. Yaprak. Yaprak.
Yaprak, bir dakika ne olacak? Aa, aa tilki olduk.
Aa!
<gasps> Dun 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 dun.
Aa! Çok iyi. Oğlum bak benim seçimlerim işte çok güzel. İnşallah ölmem.
Aha.
Aa! Ölmedi. Ne oldu?
Ro bence rokete gidelim.
Bence de rokete gidelim. Uzaya gidip inşallah ölmeyiz ama.
Aha.
Hadi bakalım.
Gidiyoruz. Ne oluyor?
Ne oluyor?
La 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 al.
Ne? Allah kahretsin oğlum, biz roket kullanmayı mı biliyoruz ya, Allah kahretsin.
Evet.
Gemiyle mi kaçsak? Ama gemide de insanlar vardır.
Oğlum niye sıçtın o zaman? Aa, bak bence en mantıklısı gemi ya.
Girdim. Oğlum. Bir dakika. Aa, kaç kaçırdık kaçırdık lan.
Kaptan kaptanı kaçırdık. Oha, koca gemi aldık lan.
Aa, çok iyi lan, çok iyi, çok iyi.
Aa, aa.
Oha! Kahretsin haydut arkadaşlar doğradı bizi yani. Neyse o zaman mecbur bunu seçiyorum arkadaşlar. Neyse çalıştır çalıştır tekniği.
Bir dakika.
Vallahi arkadaşlar gidiyor. Bayağı iyi. Ana askerler diyor.
Bence peşimizden helikopterle gelecekler. Helikopterlerle. Aa, oha, kaçtık mı?
Aa kaçtık.
Oğlum kızı bak, bence bir daha oynayalım, kızı alalım.
Kaçtık. Oğlum kızı niye alıyor?
Oğlum kız, vallahi kıza üzüldüm ya.
Lan boş ver oğlum, boş ver, hadi hadi gidelim gidelim.
Aa, kızı. Şimdi hangisini oynayacağız?
Şimdi yeni bir tane oynayalım. Ne oynayalım?
Aa, bunlar ne lan?
Çok garip map'ler var oğlum. Bir dakika, bir tanesini seçelim arkadaşlar. Hangisini seçsek? Vallahi başlattım arkadaşlar. Şöyle bir tane oyun bulduk. Hemen arkadaşlar bunu oynayalım dedik. Buradan e, hangisini seçelim? Soldakini seçelim. Seçiyor. Soldakini.
Bir dakika, ne oluyor?
Kırmızı taş.
Neyi seçiyoruz? Ah, bilmiyorum da.
Güzel mi bu? Bir dakika.
Aa, bir dakika.
Bir dakika.
Şimdi kendimize herhalde takım üyesi mi seçiyoruz?
Bir dakika. E, hangisini seçelim Emirhan?
Bak bence bu ikisini seç yani, bence başka bir şey yok. Aha.
Bismillah. Vallahi başlıyoruz arkadaşlar. Bir dakika, ne oluyor?
O anılarımız canlanıyor şu anda.
Oha arkadaşlar.
Ve sanırım şu an uzay roketini mi soyacağız?
Allah. Oğlum çok garip şeyler yaşanacak.
Oo.
Aa benim lan acaba?
Ha, ana habere çık. Oğlum haber bülteni.
Merhaba sayın seyirciler.
Oha, oha bir dakika. <laughs>
Ee, uzay roketimiz geçtiğimiz günlerde ateşler bulunmakta ve ateşler.
Oğlum bu ne lan? Oha evde arkadaşlar Nesquik yiyoruz.
Ana. Aa, Allah ölüyoruz.
<laughs> O, o lan oğlum boğazımıza mı kaçtı az önce?
<laughs> Ölüyor.
Bir dakika.
Oo.
Hangisini çalalım? O, o, ne oluyor?
Oğlum dur, haberlerde çıkmış lan, bunlar çalınmış herhalde. Ve bu uydunun içindeler mi acaba?
Oha. Oha oğlum. Kim çalmış lan bunları acaba?
Biz de bence uyduya gidelim Ahmet ve parçalayalım.
Aynen. Aynen.
Elmasları alalım.
Çok mantıklı.
Şu an geç ya buraları.
Buradaki amcalar ki çalan mı acaba? Oha gidiyoruz.
Ay o, o biz değiliz bence. Bak Önceden bence birisi bu- buraya girmeye, sızmaya çalışmış. Bir dakika, ne oluyor?
Bir dakika.
Aa, biz buradayız.
Oluyor. Oğlum, oğlum seç bir tanesini.
Lan neyi seçtin? Lan
İşte seç. Oğlum rastgele seçtim. Allah kahretsin, öldü.
sen neyi seçtin ya? Bir dakika.
Allah. Bir dakika.
Bak güzel seç.
Seçiyorum. Bir dakika seçtim.
Lan neyi seçtin? Oh.
Oha, bir dakika, korunduk korunduk.
Oh.
Oha, girdik galiba.
Oğlum.
<laughs> Adamlar çok şaşırdı. Bir dakika, girmeye başardık ama.
Vallahi çivi gibi hem de.
Girmeyi başardık.
Oha.
Bir dakika, ne bu? Aa, amcalar var burada. Amca bir, amca iki.
Merhaba. Pala bıyık. Pala bıyık amca.
Oğlum bıyıkları çok güzel lan, ben de istiyorum. Aha, bir dakika.
Aa, o ne?
Arka, plan yapıyoruz galiba şu an.
Ha bak buradan bu odaya gideceğiz. Buradan o odaya herhalde.
Hmm, bir dakika. Evet, şurada arkadaşlar bir vent var. Oraya bence ee, roketle gidelim. Roket. Direkt arkadaşlar seçti. Ne olacak? Aa, evet.
Oğlum roket bence iyi bir seçim değil.
Oğlum ben ne yaptım ya? Bir dakika.
Bak bir de ben seçeyim. Bak.
Tamam hadi sen seç. Direkt.
Bak kolay. Bak şu kanonu seçsene bir.
Heh. Tamam seçtim. Bir dakika.
Aha şimdi bak uçacağız.
Oğlum. Oğlum no. Evet arkadaşlar, kömür oldu. Biraz kömür oldu.
Evet.
Bence burada bridge var. Bak o köprüyü seçebiliriz. Köprüyü seçersek çok iyi olabilir ve oğlum yetmedi lan, tahta yetmedi.
Aha. Aha. <laughs> Oğlum çok zor lan.
Oğlum evet, evet.
Bak sıra bende, tamam mı?
Tamam sıra sende. Seç.
Mancınık. Bak mancınık.
Hangi? Tamam seçtim oğlum.
Ol.
Allah kahretsin oğlum, biz ne seçimler yapıyoruz.
<laughs>
Bir dakika. Tamam, sadece üsttekiler kaldı. Bence arkadaşlar şöyle sapanla tutunarak hop diye atlayabiliriz.
Oha bu çalışır mı?
Oğlum.
Oğlum.
Oğlum çalışmadı, çalışmadı.
Bak.
Harbi çok zor ama.
Bir şu lapı seçsene sol üstteki.
Tamam seçiyorum, bir dakika, şöyle seçtim.
Bir dakika. O.
Bu ne? <laughs>
<laughs> Bir de hızlıca yaşanıyor ya, kafayı yiyeceğim.
Oğlum harbi sağ üstteki kaldı bir tek.
Kaç tane?
Ve teleporter kaldı.
Allah. Bu da mı olmadı?
Aa, lan hayır oğlum.
Oğlum hepsi mi yanlış olur? Bir dakika.
Kahretsin arkadaşlar, teleportermış. Vallahi seçtik.
Bu nasıl olacak ki?
Umarım yani duvarın içinde anlanmayız.
Evet.
Ta ta ne oluyor lan?
O, o kırdı.
Aa lan çölde oğlum ne oluyor?
O, o, o. Oğlum ne oluyor? Bozuldu lan. Bizi şu an rastgele yerlere ışınlıyor.
Oğlum.
Oha.
Oha ne oluyor?
O.
<laughs> Oha her yere ışınlandı. Bir dakika. Bir dakika.
Yanlışlıkla içeri, içeriye girdik.
Evet niye ışınlandı? Bir dakika arkadaşlar burada ne var?
Neyi seçelim?
Aç düğmesine. Aç düğmesine basarsak açılır.
Ahmet.
Açtık.
O lan oğlum harbi açıldı.
Yes. Oğlum, <laughs> oğlum aç düğmesine basınca ne olmasını bekliyorsun sen de?
Oo.
Evet burada abilerimiz var. Abilerimiz bizi öldürecek galiba arkadaşlar. Bir dakika amca ne olur yapmayın amca, teslim olun.
Evet.
Teslim olun.
Abilere selam, çatışmaya devam.
Ne yapıyorsunuz abiler?
Abi, abi kötü bir niyetimiz yok.
O, abi bak gözünü seveyim abi.
Harbiden.
At dünyadan aşağı. Bir dakika ne oluyor?
Oh, zamanı değiştirme falan var.
Emerald var. Bağır. Bağırak mı?
<laughs> Bari hadi bağıralım.
Bağırak. Hadi bağır.
Oha!
Oha!
Lan camdan attı.
Oha! Bir dakika. Oha oğlum bizi ne yaptı?
Ah, oksijen maskesi.
Oha!
Oha, maskeyi de aldık oğlum.
Güzel. Çok iyi. Oğlum bağırarak camı kırdık arkadaşlar. <laughs> Dünyaya nasıl iniyoruz oğlum?
<laughs>
Çok çok iyi.
Mutluluktan ağlıyorum.
<laughs> Ben de ağlayacağım birazdan. Oğlum.
Oğlum.
O ne?
O ay ne yapacağız?
Hayır hayır yapma abi abi. Ee, ne yapacağız?
Şu anda uzay enerjisi tam bize vurmak üzere.
Bir dakika. Ee, ne yap? Küçülelim küçülelim. Evet evet seç seç.
Küçülelim. Küçüle.
Ne olacak?
O o
Aa, aa, Oo, ne yaptık? Ne yaptık?
Oğlum biz küçüldük, elmasın enerjisi yansıttı böyle.
Oha. Oha. Çok iyi bir seçim yaptık bu arada.
Oğlum çok çok aksiyonlu. Bir dakika, ne olacak? Dünyayı çakılacağız herhalde. Allah.
Hayır, hayır.
Ana.
Yes, başardık.
Kazandık.
Wow, ben gidiyorum.
Oğlum nasıl nasıl böyle doğru seçimler yapabildik? Ahmet'e bak, ruh hastası ya. Oğlum nasıl oldu bu?
Lan burada mısın? Arkadaşlar bu Allah'ın belaları tekrardan bizi hapse soktu Emirhan.
<laughs> Kaçacağız.
Arkadaşlar mecbur mecbur tekrardan kaçmamız gerekiyor. Oğlum vallahi kaldık böyle oturuyor böyle. Al işte polisler var.
Oğlum bu ne ya?
Siz gidin donat yiyin lan.
Gülüyorlar lan bize.
Oğlum, oğlum siz kimsin? Oğlum bak getirtmeyin bana.
Sakin, sakin, sakin. Aha bir kutu attılar lan bize. Bir dakika. Neymiş bu?
Kutusu.
Sevdiceğimiz atmış herhalde bize. Sevdilerimiz, sevdiğimiz insanlar. <laughs> Hayır ağlama, ağlayınca çok çirkin oluyor Ahmet. <laughs> Dur ağlama. Bir dakika, aha kutudan ne?
Tamam tamam hadi hadi.
Aha pasta çıktı kutudan.
Ne var? Eee, ne yapacağız pastayı? Oğlum yiyek.
Oğlum pastanın içinde bir şeyler var. Manyak mısın? Bunlar ne lan?
Bir dakika, o zaman ne yapalım? Telefonla arayalım. Polisi arayalım. Gelsin bizi kurtarsın.
Hadi. Aa bir dakika.
Ee, hangi diyoruz?
Kim bu? Aha bir dakika, iş arkadaşlarından. O oluyor lan burada.
Oğlum bir seçtik lan. Oğlum Rıfkı'yı seçtik. Allah belanı versin Rıfkı. Ben seni sevmiyorum.
Oğlum bu kim lan?
Bir dakika.
Burada şey var. Hakim.
Hakim abi. <laughs> Abi çıkar bizi abi. Bir dakika ne oluyor?
Ne oluyor? Ne oluyor? Oğlum.
Oğlum bu kim ya? Konuşup duruyor. Oğlum bizi adamlar yargılatıyor.
Vallahi lan. Biz yargılanıyoruz mu?
Yargılatıyor.
Ana burada da bir aksakal var. Merhaba amcacım.
Ya ya vallahi bu ne ya? Oğlum.
Oğlum bunlar bizi niye hapishaneye atıyor? Düştüm mahpus damlarına. Öğüt veren çok oldu.
Evet.
Aa, bu ne lan?
Oo, bu ne? Oo, dakika.
Ne oluyor?
Para çalışıyor. Oo, çok güzel şeyler var.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Oha. Aa, seç rastgele biri seçiyorum. Aa, bu, bu ne? Bu ne oğlum?
Bunlar ne oğlum?
Oğlum var ya buradan kaçamayacağız bu şekilde.
Ha?
Oğlum o kirpi sadece. Oğlum bizim avukatımız mı? Kim bu ya?
Oğlum harbiden bak kirpici. Bize bak, güzel bir avukatlık yaparsan vallahi söz çaldım elmaslarını yarısını veririm. Evet.
Hayır yüzde yirmi beşini.
Ay yarısını ver.
Hayır yüzde on beş.
Ortada nasıl ya? Ortada buluşalım. Yüzde otuz beş. Oğlum
Bir dakika al işte kaçamadık oğlum.
biz suçlu çıktık.
Kirpiz ağaç.
Vallahi suçlu çıktık. Bir dakika arkadaşlar.
Oğlum bir dakika. Arkadaşlar bir şekilde tekrar biz buraya geldik çünkü hakim karşısında bir şey yapamadık. Vallahi bence aşağı doğru kazalım.
Ahmet roket roket seçsene.
Ne yapalım? Seçtim lan. Billah.
Oo bak.
Vallahi galiba roket atacağız arkadaşlar.
İzle.
Ne oluyor?
Kafalarına kafalarına.
Bu.
Allah. Gelin lan buraya.
Uuu.
Gel buraya hadi. A, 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 acı hissettim.
Ne oluyor? Lan hayır hayır. Allah kahretsin.
Evet.
Oğlum hayır hayır. Bir dakika.
<laughs> Ulan ya.
Ay matkap. Aşağı kaz kaz matkapla.
Oğlum kazma kazma.
Kaz. Kaz kaz oğlum kaz. Aa, o.
Oğlum olmaz ki o, kesin polisler yerine geldi. Oo.
Düştü.
Bir dakika, hangi seçeceksin?
Oğlum. Bir dakika. Bence levyeli kapıyı açalım. Orada tahtalar var. O yüzden bir dakika oğlum yerdeki şeyi açtık.
Ne yaptın?
Onları evet polis.
Allah. Aa, evet. Merhaba. Aa, aa, kaçıyoruz.
Aa, oh, kaç kaç.
Bir dakika. Ne oldu? Ne oldu? Aa, lan nereye seçtin?
Aa, kaç oğlum.
Hangisi seçtin?
Aa, aa.
Ana.
Evet.
Bir dakika. Bir dakika. Sağ sağ seçeceksin, tamam mı?
Adamlar içimizden geçti.
İyi seç.
O, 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 o.
O ana. Az önce sen basamadın mı o zaman? Bir dakika, biz sol sola iyi bas.
Oğlum bir dakika sola solu seçelim. Seç solu sol. Aa, geçtik.
Oha helal olsun. Oha ne oluyor?
Oh, oh, bir dakika oha polisler geldi. Koş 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 koş.
Nereye gidiyor?
Oh.
dakika.
Lan ne yaptık?
Aa, dümdüz git oğlum. O.
O Matrix.
Oğlum düz duvardan atladık arkadaşlar. Kedi gibiyiz. Bir dakika. Oğlum eğer bir polis silahını elimize geçirebilirsek çok iyi olacak.
Oo.
Hazır mıyız?
Dananana.
Hazırız. Du, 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 du.
Danana. Ne yapacağız?
Oha! sekize bir mi atıyoruz?
Oh!
Oha! Bir dakika.
Oh! Matrix!
Oha! Bir dakika.
Oo!
O ne oldu?
Oh!
Oy. Bir dakika, taş mı attım? Oy arkadaşlar çok iyi, adamların kolları titriyor korkudan. Oğlum adam olacaksınız lan.
Na na na. Na na na. E e.
Nasıl kaçacağız? Bir dakika. Polis arabasına mı bineceğiz? Yoksa kaçacağız oğlum.
Nasıl ya?
Vallahi çok... O! Polis arabasına binip kaçtık.
Oğlum!
Bir dakika arkadaşlar, çok iyi kaçtık lan.
Biz nasıl?
Arkadaşlar beğendim bu kaçışı. Oğlum.
Nasıl ya?
Polis arabasına bindik. Adamlar zaten bize korktu. Oğlum çok iyi lan.
<laughs> Vallahi helal olsun.
Arkadaşlar videomuz bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Bir dakika.
Kesinlikle abone olun arkadaşlar. Lan ne yapıyorsun Ahmet?
Mua, mua.
No no.
<laughs>
<laughs> Ne yaptın? Öptün mü izleyicileri?
Hayır oğlum, seni öptüm bir dakika.
Ya salak, gel öp gel. Ya, git artık buradan.
<laughs> Neyse arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun.
Ceri. Lan Ceri.
O zaman görüşürüz.